Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım bugün sizlere iki tane yatırım şartsız deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi promosyon kodu ile deneme bonusu veriyor. Promosyon kodunu duymadan üye olmayın lütfen. Ayrıca iki siteden bir tanesi yeni, diğeri ise orta bilinirlikte siteler olacak. Hadi ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz promosyon kodu ile deneme bonusu veren sitemiz. Free spin alırsanız iki yüz free spin veriyorlar. Amusnet sağlayıcısının bir oyununda geçerliymiş. Promosyon kodu ise büyük harfleriyle T G R F S. Ekrana yazdım zaten, oradan bakarsınız. Bu free spinler ile iki bin T L bakiye yaparsanız iki yüz T L, üç bin T L bakiye yaparsanız da üç yüz T L yatırım şartsız çekebiliyormuşsunuz. Free spin satın alımı yasakmış. Eğer free bet'i alırsanız da yüz free bet veriyorlarmış. Promosyon kodu ise büyük harfleriyle T G R free bet. yüz free bet ile minimum iki maç ve her maçın da minimum bir doksan oranı olacak şekilde oynanması lazımmış. Free bet deneme bonusunda ise bin T L bakiye yapmanız lazımmış dostlarım. bin T L yaparsanız da iki yüz T L yatırım şartsız çekebiliyormuşsunuz. Arkadaşlar deneme bonusu sitede yazmıyor. Ancak bu promosyon kodu ile deneme bonusunu veriyorlar. Hatta ben size kanıt olarak bu akşam videoyu paylaşmadan bir saat önce aldığım ekran görüntüsünü paylaşmak istiyorum. Oradan da zaten deneme bonusunun olduğunu söylediklerini görebilirsiniz. Ancak olur da deneme bonusunu kaldırırlarsa ben yorumların en üstüne deneme bonusu kaldırıldı tarzı yorum yazarım dostlarım. Yorumların en üstüne bakmadan, yani benim yorumum var mı yok mu diye kontrol etmeden lütfen üye olmayın. Eğer benim yorumum yoksa üye olabilirsiniz. Deneme bonusu aktif demektir. Birinci sitenin adı Tigrabet. Güncel adresi de sekiz yüz otuz beş. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz iki yüz elli T L deneme bonusu veriyor. Bu bonusu nakit olarak veriyorlar. İster spor isterseniz de slot oynayabiliyorsunuz. Sadece slot oynayacaksanız free spin satın alımı yasakmış dostlarım. Deneme bonusu ile bakiyenizi üç bin beş yüz T L yaparsanız iki yüz elli T L, dört bin beş yüz T L yaparsanız da üç yüz elli T L yatırım şartsız çekebiliyormuşsunuz. İkinci sitemiz deneme bonusunu canlı yardımdan veriyor. Bu site biraz bilindik olduğu için çok fazla detayına girmek istemiyorum dostlarım. Sitenin ismini söyledikten sonra bilmeyen dostlar girip kendileri istediği detaylara bakabilirler. İkinci sitenin adı Milosbet. Güncel adresi de beş yüz altmış üç. Dostlarım bugün dört yüz on sekizinci bölümü çekiyorum. Benim paylaştığım sitelerden en az bir kere çekim yapmış kişilerden bugün yorum almak istiyorum. Ben bir siteden yüz T L çektim ya da ben dört beş siteden toplam bin iki yüz T L çektim gibi çektiğiniz miktarları ortalama olarak yoruma yazar mısınız? İnanın dostlarım, sizin çektiğiniz miktarları yorum olarak okuyunca bile çok mutlu oluyorum. İstiyorum ki bu kanalın kemik kitlesi hiç maddi kayıp yaşamadan sadece deneme bonusları alarak ve oradan gelen paraları kendi güvendiği sitelerde değerlendirerek o şekilde oynasın. Umarım bol bol çekim yaparsınız. Hepinize teşekkür ederim. Beğenip destek olursanız sevinirim. Hepinize iyi akşamlar dostlarım.